Herkese merhabalar arkadaşlar. Balsız Porsuk kanalına hoş geldiniz. Bugün korkunç palyaçodan kaçacağız. Ancak önce geçmemiz gereken çok ilginç bir parkur var. Hadi bakalım bu parkur ne kadar zormuş hep beraber görelim. Bu arada kanalı ilk kez görüyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca çandan bildirimleri açarsanız her yeni videoda haberdar olabilirsiniz. Hadi bakalım. Şimdi ses de gelmeye başladı. Çok korkuyorum ben burada. Dragon diye bir insan var. Bana cesaret verecek. Bir tane daha var Honk diye. Ben size güvenmiyorum arkadaşlar. Hop, birinci jump, ikinci jump. Arkadaşlar ben buraya geçmek istiyorum. Sarı kırmızı gönlümüzün şampiyonu Cimbomum. Lavların arasından bu balon ne veriyor bana acaba? Abi buradan aşağı. Bak duydunuz mu? Bir çırt etti. Bir tane daha kemiğim kırıldı. Daha önceki videoda da bir kemiğim kırılmıştı. İnşallah başka kemiklerim kırılıp durmaz ya. Ben buradan aşağı düşersem bana ne olur? Büyük ihtimal aşağıdaki gibi yemyeşil olurum. Hayır, hayır. Bir şey olmak istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar yeşil balonun tam üstüne atlamaya çalışacağım. Bakalım atlayabilecek miyim? Hadi bakalım. Bum. Afik etti. Gördünüz mü ördek gibi? Mavi. Kırmızı. Az da gidiyordum aşağıya. Hadi bakalım. Mavi saçlı balsız porsuk. Balsız porsuk hadi. Balsız porsuk sen başarabilirsin. Ne diyor? Çabuk buradan. Bir çeşit kazan odası gibi görünüyor. Ama kazan odasıysa o zaman bizim için sıkıntı. Ya burada haşlanırsak ne olacak? Eyvah, zaten sıcak buharlar geliyor. Hayır, hayır. Bir kere daha geçsin. Allah. Yazın dondurma yerken suratıma üflenen güneşin alevi gibi bu. Olmaz. Haydi bakalım. Balsız porsuk bunu da başaracak. Balsız porsuk şimdi atlayacak. Boruların üstüne atlayayım. Şuradan şuraya. Buradan da buraya. Eyvah, aşağı düşüyordum. Ayağım kayıyordu. Arkadaşlar yerleri bir sabunlamış. Hiç utanmıyorlar da. Hiç buradan bir balsız porsuk geçer demiyorlar. Bakalım bu borulu... Ama bizim palyaço nerede? Palyaço gelmesin de arkadan. Çok korkuyorum. Hadi. Aa, bunlar benim bir şey vardı yılbaşında dedemin eldivenleri gibi. Tövbe yarabbi. Çok ilginç bir şey. Kaç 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 kaç. Şimdi buradan delikli boruların üstüne atlayalım. Delikli borular var burada. Bakalım bu. En zor kısmı burası arkadaşlar. Oyunun bence en zor kısmı burası. Ben daha önce buradan düşmüştüm. Buradan sonrasını geçememiştim. Bakalım sizlerin desteğiyle, beğenisiyle geçebilecek miyim? Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zilden bildirimleri açın.
1, 2, 3. Arkadaşlar konsantre olmamız lazım. Yoksa geçemeyiz biz burayı. 2, 3, 4, 5. Bir daha aşağı düşersek kesin ölürüz. Buradan aşağı düşmemem lazım. Buradan aşağı kesinlikle düşmemem lazım. Hayır. Hayır. Lütfen. Ben daha çok küçüküm. Hadi son. Oh. <laughs> Arkadaşlar sonunda başardık. İyice arkadaşlar boruları inceltmeye başladılar. Bu borunun üstünden ben nasıl kayacağım? Hayır. Biraz uzaklaştırmam lazım. Aşağıda bir kişi daha var. Daha geçemediler. Gördünüz mü arkadaşlar? Sizin desteğiniz sayesinde en önden biz gidiyoruz. Bakın rakibimiz bile yok. Arkadakiler düşüp duruyorlar suyun içine. Kızgın suyun içine düşüyorlar sürekli. Biz düşmüyoruz. Biraz onlarla bakalım nanik yapalım. Nanik, nanik, nanik.
La kardeşim niye öyle diyorsun ya?
Ya bir şey demedik kardeşim ya. Ne olmuş yani bir nanik dediysek?
Tamam tamam uzatma kardeşim.
Yok bir şey yok ya. Ödeyse. Hop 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 hop. <gasps> Çaktırmadan bakalım. Çok korkunç. Abi testereler var. Abi korku filmlerinden fırlamış gibi. Arkadaşlar sakın siz olun bunların üstüne geçmeyin. <laughs> 7000 parçaya bölündüm. Aa, neyse ki ekstra canım varmış. Neyse ki ekstra bir canım daha varmış. Siz geçerken dikkatli olun arkadaşlar. Lütfen acele etmeyin. Lütfen acele etmeyin. Hadi. Hadi oğlum. Son bir tane kaldı. Dayan, dayan. Balsız porsuk dayan. Dayan. Videoları beğenirseniz daha konsantre oynayabiliriz. Balsız porsuk daha konsantre olabilir. Evet, gökyüzünü gördük arkadaşlar. Sanırım kurtuluyoruz. Checkpoint mi? Eyvah, checkpoint dediği zaman her zaman bir problem vardır arkadaşlar. Checkpoint dediği zaman başınıza kesinlikle bir dert gelecektir. Bu Jim var ya bu Jim. Bir palyaçonun güldüğünü duyabiliyorum. Dönme dolabına doğru yürü eyvah. Ya kardeşim bu ne biçim tavsiye? Hem diyorsun ki orada palyaço var. Hem palyaço korkunç ve katile benziyor. Hem de beni oraya yollamaya çalışıyorsun. Ya böyle senin kafana ben böyle zıplayacağım ya. Ne biçim insansın sen ya? Hiç utanmıyor musun? Yuppi, bir palyaçonun güldüğünü duyabiliyorum. Kardeşim benden uzak dur ya. Palyaço nerede? Palyaço. İnşallah kurtulabilirim. Eyvah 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 arkadaşlar. Korkunç palyaço tarafından yakalanacağım galiba arkadaşlar. Lütfen ben görmek istemiyorum. Ben daha çok gencim.
Yakalandım. Bir kere daha deneyeceğim. Bir kere daha deneyeceğim. Ben palyaçodan asla korkmam. Senin o tipsiz suratını yakalarım arkadaşım. Git bir pet dog satın almak ister misin arkadaşım? Ben burada palyaço tarafından kovalıyorum. Sen diyorsun pet dog satın almak ister misin? Benim hiç pet dog satın almak ister gibi bir halim var mı burada? Palyaço tarafından kovalanıyorum. Elinde bıçak mı var? Ne var? Bir şeyler var. Aman yarabbi yakalama lütfen. Benden uzak dur. Korkunç palyaço. Git buradan. Git buradan. Ulan bir de diyor ki bana buraya gideceksin diyor. Buraya gitsem ne olacak? Benim arkamda palyaço var. Yoruldu mu lan bu? Sen yaşlanmışsın yani. <laughs> Ne oldu? Ha, tipsiz sarı diş. Ne oldu? Ne oldu? Balsız porsuğu geçemedin değil mi? <laughs> Eyvah. <laughs> Yine yakalandık ya. Arkadaşlar çok çok güzel dalga geçtik ama gördünüz mü? Palyaço da olsa katil gibi de görünse bir şekilde kurtulabildik yani. Bir pet dog satın almak istemiyorum kardeşim, uzak durun ya. Bak bak burada sarı dişleriyle düğmeleriyle beraber kovalayan bir şey var. Az önce var ya işe yaradı bak, buradan bu direklerin arasında dönünce arkadaşlar çok fena şey yapıyor, böyle saçmalıyor. Ama yine yakalandık. Yine başaramadık. Ben başaramadım. Yani bu kaçmak çok zor ya. Ben bir kere de kendim dönme dolabı bitireceğim. Dönme dolabı atlayacağım artık. Sizin hatırınız için. Bu videoyu beğenip abone olduğunuz için sizin hatırınız için bir kere daha şuraya atlamaya çalışacağım. Yakalanırsak da yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda artık tekrar tekrar deneyeceğiz. Arkadaşlar kanalı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.